Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisi lehinde söz isteyen Ramazan Kerim Özkan, Burdur Milletvekili. Sayın Özkan şimdi buyurun işte. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetini saygıyla selamlıyorum. Ramazan ayımızın ülkemize barış, sevgi ve dostluk getirmesini diliyorum. Ramazanınızı da kutluyorum. Değerli arkadaşlarım, kışın burnu akmayan, yazın eti sarkmayan yörüklerimiz bu yaylalarda ülkemizin gelir ve getiri kaynaklarına sahip olurlar. Bunlar arasında keçi vardır, koyun vardır, deve vardır, sığır vardır, kekik vardır, çay vardır, ot vardır. Ve bu Türkiye güzelliği ülkemizin bu yayla sorunu Akdeniz'imizde var, Karadeniz'imizde var, Ege'mizde var, İç Anadolu'muzda var, Doğu Anadolu'muzda var, Güneydoğu Anadolu'muzda var. Buralarda aşiretlerimiz var. Buralarda yazın yaylayan göçerlerimiz var, üretim yapan dostlarımız var. Bunların sorunları var. Bu yaylalarda sorunlar var. Her ne kadar biraz önce hükümet adına konuşan değerli kardeşimiz sorunları çözdük diyor ama buralarda sorunlar devam ediyor. Buralarda barınma sorunu var, su sorunu var, atık sorunu var. Var da var. Bu sorunları saymakla bitmez. Bunları yerinde araştırmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi bir önerge verdi. Bu önergenin kabul yönünde oy bekliyorum. Buradan bir müjde götürelim memleketlerimize. Bakın bir haftadır çalışıyoruz, on beş gündür çalışıyoruz. Torba yasa var. Memleketinize gittiğiniz zaman bu torba yasa hakkında size bir soru geldiğinde ne cevap vereceksiniz? Ben şu anda verecek cevap bulamıyorum. Benim bölgem tarım ve hayvancılıkla geçiniyor. Mermerimiz var. Yaylalarda mermerlerimiz de var. Oralarda yaşanan sorunlar var. Bunları çözüm getirdik diyemeyeceğim. Süt üreticisini mağduriyetten kurtardık devi diyemeyeceğim. Sütte K D V'yi yüzde sekizden bire çektik diyemeyeceğim. Bir müjde götüremiyorum. Et üreticisine etteki K D V'yi, yemdeki K D V'yi düşürdük diyemeyeceğim. Bakın bir haftadır görüşüyoruz. Bir müjde olması gerekiyor. Bu meclisten o halka bir müjde götürmemiz gerekiyor. Yaylada yaşayan insanlarımıza iki B arazileri sahip olamayan orman köylerimiz bir müjde götürmemiz gerekiyor. Ama müjde yok. Ne götürüyoruz, ne yaptınız siz bu dönem bu mecliste dedikleri zaman cevap verecek bir sorunumuz yok. Efendim biz kadro verdik. Kime verdik kardeşim? Kadro üreten insanlar kadro var mı? Buğday tabanı fiyatında bir değişme var mı? Mazotta bir ucuzlama var mı? Benzinde bir ucuzlama var mı? Gübrede bir ucuzlama var mı? Benim köylümün gelirinde bir artış var mı? Traktör fiyatlarında bir düşüş var mı? Bunları cevap verecek bir insan yok. Ne yaptık? Bu insanları mutlulukla buluşturmak için ne yaptık değerli arkadaşlarım? Bakın benim bölgem süt üreticisi. Günde Burdur'umuzun bin ton sütü var. Üretiyoruz. Sütün üretim maliyeti şu anda bir liraya dayandı.
Bir liraya saman alıyoruz. Gerçi bu yaz mevsiminde saman fiyatları şu anda biraz düştü ama geçen yıl bir litre, iki litre sütle bir litre saman alabildik. Bakın, şimdi saman ki, kilogramla ölçülüyor. Samanı kilogramla ölçülüyor, herkes biliyor. Bu ülkeyi samana muhtaç hale getirdin Sayın Recep kardeşim. Bak burada bir haftadır konuşuyorsun, bağırıyorsun, laf atıyorsun. Ama Isparta ile ilgili, Burdur'la ilgili buradan söz alışımıza Burdur'da şu anda bizim Burdur'un yaş meyve sebze üreticileri Isparta pazarına giremiyor. İki iktidar milletvekili burada, Ramazan Bayram Özçelik burada, Recep kardeşim burada. İki belediye bakın Burdur'da salatalık, domates, biber hepsi üretiliyor. Pazara gidiyor. Isparta Belediyemiz bir güzellik olsun diye manav, manavlara yetki vermiş. Fakat çözülmedi kardeşim. Daha dün benim Burdur'umun, Kışla'nın, Askeriye'nin, Çerçi'nin üreticileri pazardan kovuldu. Sanki iki yabancı ülkeye gitmiş gibi. Bizim Burdur'dan gönlümüz açık. Burdur'umuza Antalya'dan, Denizli'den, Isparta'dan, Kütahya'dan insanlar geliyor. Hayvan pazarımıza geliyor, sebze pazarımıza geliyor. Ürünlerini getiriyorlar, pazarlıyorlar. Yaylalarımıza geliyorlar, arılarını getiriyorlar. Ev sahipliği yapıyoruz. Bak yaylalarda arıcıların sorunları da var. Ama bu sorun çözülmedi. Burada lak lak etmekle olmuyor. Sayın Recep kardeşim, bu sorunu çöz, iktidarsın. Git belediye başkanına görüş, valiyle görüş, valileri buluştur. Ben artık muhalefet olarak görevimi yaptım. Belediye başkanlarıyla görüştüm. Nevzat kardeşim de görev düşüyor. Siz de görev düşüyor. Hepimize görev düşüyor. Bir siyaset sorun çözme sanatı. Burdur'la Isparta arasında bir sorun var. Yaylalarda sorun var. Bu sorunları çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu yaylalarda üretilen ürüne, peynire, yoğurda vatandaş pazara sunamıyor. Avrupa Birliği derken dirliğimizden olduk. Pazarda insanlarımıza şu anda bunların belgesi soruluyor. Nereden getirdin? Kaç kilo getirdin? Hangi yayladan getirdin? Hangi üretimi yaptın? Hangi mayayı kullandın? Bizim geleneksel üretimlerimiz var. Geleneksel ürünlerimiz var. Bunlar sahip çıkılmalıdır. Bunlar sahip çıkılmıyor. Bunun için bu araştırma önergesinde bir destek bekliyoruz sizlerden. Değerli arkadaşlarım, sorun çok dedim. İki beyler, iki beyler bakın çözmedik. İki beyler hala sorun olmaya devam ediyor. Orman köylüsü de orman içinde. Bakın orman köylüsünün dağlarını, ormanları domuzlara teslim ettik. Şu anda oralarda hakim, domuzlar hakim. Ovalarda köstebekleri teslim ettik. E ne yapacak bu köylümüz bizim, bu çiftçimiz? Domuzu av yasağı var. Mermi vermiyorsunuz. Elinde bir silah görürseniz vatandaşın elinden silahını alıyorsunuz. Bindi atını eşeğin elinden alıyorsunuz. Ormanda suç işliyor diye. E bu vatandaş ne yapacak? Mısır ekiyor, mısırını alamıyor. Buğday ekiyor, buğdayını alamıyor. Ektiği ürün para etmiyor. Değerli arkadaşlarım, bir müjde verin. Bakın taban fiyat açıkladınız buğdayda altmış iki kuruş. altmış iki kuruş, buğdayın üretim maliyeti yetmiş beş kuruş arkadaşlar.
Bu mazotla dün benzine on üç kuruş zam geldi. Nedir bu, bu zam? Benzine gelen zam mazota da yansıyor ama ürüne yansımıyor, ete yansımıyor, süte yansımıyor. Ramazan ayındayız. Et fiyatları, et balık fiyat düşürdüm diyor. Arkadaşlar üretici etin kilogramını on altı liradan elde etti. Sen on dört liradan alırsan bu vatandaş bir dahaki sene hayvancılık yapar mı? Sübvanse etmeniz gerekiyor. Söylemler güzel. Kasamızda para var yüz seksen beş milyar dolar. Ne yapıyor bu para? Bu para kimin? Niye vermiyorsunuz köylüye, çiftçiye? I M F'ye borç veriyoruz diyorsunuz. Niye benim çiftçime bu borçtan, bu paradan kaynak ayırmıyorsunuz? Süt üreticisine, et üreticisine, arıcıya, balıkçıya bu kaynaktan niçin kaynak ayırmıyoruz değerli arkadaşlarım? Nereye veriyorsunuz? Attığınız taş ürküttüğünüz kurbağayı diyemiyor. Gerçek üreticiye varmıyor. Gerçek üreticinin eline bu para geçmiyor. Gerçek üreticiyi okul çocuğu gibi elinde dosyalarla perişan hale getirdiniz. Vatandaş ürününe ve üretime destek istiyor. Diyor ki benim üretimim, buğdayın bir üretim maliyeti var. Kardeşim beni borsayla, aracıyla, tefeciyle uğraştırma. Toprak Mahsulleri Ofisi'ni çalıştır diyor. Bizim Burdur'da şimdi haşhaş oldu. Soruyorum, daha bir tane üretici haşhaşın fiyatını bilmiyor arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Bayram Bey biliyorsa söylesin. Recep Bey biliyorsa söylesin. Haşhaşın fiyatını bilen var mı? Arkadaşlar bu serbest piyasa bu şekilde olmaz. Bu haşhaş, kontrollü üretim. Ben gelecek yıl ne alacağımı bilmeliyim dönünden. Buğdayda ne alacağımı bilmeliyim. Bir yıl öncesinden bu fiyatları vermeniz lazım. Avrupa Birliği ülkeleri beş yıllık destekleme politikaları yapıyor. Amerika yedi yıllık yapıyor. E bunu yapmazsanız, e vatandaş önünü göremezse, üretimden vazgeçerse, işte onun arkasından gezi parklarında, sokakta asayiş bozulur ve bozuldu. Dün konuşuyoruz.
Ne alakası?
Arkadaşlar dün ben Kırkpınar'daydım. O bayrak onuncu yıl marşımız çıktı. onuncu marşımız sayın bakanlarımızı gelinceye kadar o aradaki üç bin halk ayağa kalktı. üç bin kişi vardı, ayağa kalktı. Ya vatandaş egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyoruz. Vatandaş ayağa kalkmış. Ne olurdu oradaki arkadaşlarımız da, valimiz bir kalktı, yekindi. Baktı bakanlar oturuyor, o da oturdu. Vali de oturdu. Kimden korkuyoruz? Bayraktan mı korkuyoruz? Milletten mi korkuyoruz? onuncu yıl marşından mı korkuyoruz? Türklükten mi korkuyoruz? Niçin korkuyoruz arkadaşlar? Bakın yayladan nereye geldik? Orada onuncu yıl marşı, bayrak kalkı, bayraklar ayakta selamlanır. Biz yabancı marşlarda dahi ayağa kalkan bir milletiz. Yabancı ülkelerin marşlarında. O marşta onun arkasından on binlerce insan o güreş sahasında ayağa kalktı, bayrağı saygıladı. Orada denmesi gereken şu arkadaşlar, bir yanlışlık oldu. Biz sohbet ediyorduk, kalkamadık, özür dileriz deyip işi bitirme yerine Yani ne alakası var? Gezi Parkı'nda aynı şey oldu. on beş çocuk. Aferin gençler, sizi kutluyorum. Ağaca sahip çıktınız, yeşile sahip çıktınız. Peygamber Efendimiz de öyle yapardı. Yeşili sahip çıkardı. Temizliğe, beyaza sahip çıkardı. Sizi kutluyorum. Ne güzellik. Sizin istediğiniz kadar ağaç dikeceğiz. Sizlerle beraberiz desek yine ülkede sorun yoktu. Biz tavşana kaç, tazıya tut. Sorunun üzerine benzinle gidiyoruz. Arkasından çözüm bekliyoruz. Dün arkadaşım, Ramazan kardeşim şey anlatıyor. Biber gazını. Arkadaşım biber gazı vergi, biber gazı para, biber gazı süt, biber gazı et, biber gazı K D V, biber gazı on numara yağ. Bu vatandaşın verdiği paralar, kırılan camlar diyor arkadaşım. Kırılan canları ne yapacağız? Canları. Canları ne yapacağız? Cam yerine gelir ama can yerine gelmez. Cam yerine gelir. Ne olacak cam? Her yer cam. Arkadaşlarım bunlar olmaz. Fuzuli'ye üzülüyoruz. Bakın Ramazan ayındayız.
Teşekkür ediyorum Sayın Özkan. Sayın Özkan lütfen teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.